Sıcak. Ben şu an sütlü yapmayacağım için burada da temizleme tuşu yandı.
Ve clean şeyi var.
Ne yapıyoruz? Sadece bunu temizleme yerine alacağız. Dikkat et, orada buharlı su hava fırlatacak.
Evet. Evet.
Sadece bekliyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz. Çok yüksek bir basınçla sıcak bir buhar üfleyecek ve o borulardaki kalmış sütleri temizleyecek.
Bir de temizleme yaparken şu clean şeyini de almayı unutmuyoruz tabii.
Tabii tabii. Zaten onu yapmazsan temizlemez.
Hı hı.
Eğer kahve makinesinde temizlemek istiyorsak dediğimiz gibi kahve yokken buraya sıcak su üfletmemiz yeterli. Evet, temizleme bu kadar. Basit, kendi kendine yapıyor bu modelde. Şimdi diğer bir kahvemizi alalım. Şimdi ben kendime yapayım.
Alalım.
Dur, koyma.
Onu koyuyoruz.
Şimdi bekle sırayla. Şimdi bu sütü kullanmayacağımız için sütü kapattım.
Sana
Sütlü yapmayacağım çünkü. Lungo direkt yapacağım.
şunu hemen ben açayım mı?
Aç. Aha.
Açtım.
Kahveyi koy içine.
Sonra bunu da yaptıktan sonra belki şey yaparız da. Neydi onun ismi?
Bekle şimdi. Şimdi burada ne var önemli olan? Onu söyleyeyim mi? Mesela şu kahveye bakalım. Ben bu kahvenin kokusuna bayılıyorum. Sen seviyor musun?
Evet.
Kahvenin peki sana bir şey soracağım. Ayın kokusu var mı?
Barut gibi kokuyor.
Nasıl yani?
Yani var.
Nasıl oluyor? Oksijen mi var ayda? Hı. Bu arada kahvemizi yapsın.
Oksijen yok aslında.
Biz basalım.
Astronotlar Ay'a gitmiş.
Evet. Biraz yüksek konuş.
Gidince dönmüşler.
Belki sesin. Hmm.
Ondan sonra kıyafetten çıkarken biz bir ayın kokusuna bakalım demişler.
Hmm.
Ondan sonra ayakkabıların altına koklamışlar. Barut gibi kokmuş.
Ya demek uzayda tabii koklayamıyorlar. Çünkü astronotun kıyafeti var. Eve geldikten sonra, daha doğrusu dünyaya barut gibi toprak kokuyor demek ki.
Evet. Evet.
Belki roketin kokusudur.
Yani bir de ayda anlamadığım bir tane daha şey var.
Hmm.
Hem oksijen yok, hava yok.
Hı hı.
O yüzden cam bir şey kullanıyorlar.
Tabii canım. Yoksa oksijen yok. Açarsa nefes alamayabilir, değil mi?
Evet.
Oksijen tüpleriyle gidiyorlar.
Öyle.
Evet, lungomuz da oldu. Lungo'nun güzelliği suyla beraber yapıyor. Ciddi bir köpük aroması oluyor. Ve sert, güzel bir kokusu var. Değil mi? Çok güzel.
Evet.
Şimdi bu kahvemizi de yaptık.
Şuna da ben koklayayım.
Evet, onu da kokla. Sonra bunu bir kere açtık, kapattık.
Bununki de iyi kokuyor.
Değil mi? Şimdi sana birazdan da süt yaparız. Sen de süt içersin, olur mu?
Evet.
Bardak alırız sana. Şimdi kapatalım.
Şimdi şunu çekip
Evet, onu da hızlıca gösterelim. Sıcak su var.
bunu böyle alıyoruz.
Burada dikkat et, halen damlıyor ya, sıcak su damlıyor.
Evet.
Bunun haznesi var. Bu çıkabiliyor. İçerisinde o boş ne diyelim, kapsülün kutuları içerisinde.
Onu da bir yapalım mı?
Şöyle hemen hızlıca gösterelim.
Bunu hemen çıkarıyoruz.
Çıkıyor.
Bunu yapıyoruz.
Şurada haznesi var.
Böyle bunun içinde çıkarabiliyoruz.
Temizleyip geri takıyoruz.
Sonra da takıyoruz.
Temizliği yapmak istersen. Yani bu kadar basit. Peki en son olarak son bir şey söylemek ister misin? Böyle ilginç bir yorum ya da bilinmeyen böyle ilginç bir bilgiyi paylaşmak ister misin? Ondan sonra videomuzu kapatalım.
Yok ama tek demek istediğim anne olup like at.
Ne yapsınlar?
Abone.
Abone olup like atacaklar.
Like.
Yorum yazmak isterlerse yazsınlar mı?
Evet.
Peki o zaman ne diyoruz? Sonraki videoda görüşmek üzere.
Baş, baş.